Pankreas kanseri için yapılan çalışmalar son yıllarda özellikle nişasta bazlı şeker olarak bilinen fruktozdan zengin mısır şurubunun pankreas kanseriyle ilişkilendirilebileceğini gösterdi. Bu durumun mekanizması net olarak bilinmemektedir. Fakat çok geniş kapsamlı izlem çalışmalarından elde edilen sonuçlar fruktoz tüketimi ve pankreas kanseri arasında bir ilişki olduğunu gerçekten ortaya koymaktadır. Bunun dışında pankreas kanserine neden olabilecek yine gıdanın ön planda bir koşul olduğu ileri sürülebilir. Çünkü günümüzde artmakta olan kanserlerin bütünü aslında bizim fark etmeden içine saplanmış olduğumuz endüstriyel gıda çıkmazıyla ilişkili görülmektedir. Baktığınız zaman bugün ülkemizdeki sigara kullanımı ya da alkol tüketimi bundan on beş yıl öncesine göre çok fazla bir değişiklik göstermemiş, hatta gerilemiştir. Ancak gıdanın endüstrileşmesine baktığınız zaman herkes marketten alışveriş yapmakta, uzun raf ömrüne sahip ürünleri tüketmekte ve kanser ne yazık ki buna paralel olarak artış göstermektedir.